Öncelikle merhaba. Üniversite kampüsümüz Bursa'nın Nilüfer ilçesinde yer almaktadır. Üniversitemize şehir içinden ulaşımın büyük bir çoğunluğunu metro ile sağlamaktayız. Ayrıca farklı otobüs ve minibüs seferleri de bulunmaktadır. KYK yurtlarının olduğu bölgeden ve özel yurtların bulunduğu, evlerin bulunduğu Görükle bölgesinden ulaşımı otobüs ve minibüslerle sağlamaktayız. Kampüs içerisinde birçok otobüs ve minibüsle ulaşımı sağlıyoruz. Birçok binada eğitim gördüğümüz için bu farklı ulaşım şekillerinden yararlanıyoruz. Ayhan Kızıl Eğitim Birimleri, USİM ve dersliklerimizin bulunduğu binalara, Diş Hekimliği Temel Bilimler Binası'na KYK yurtlarından ve Görükle'den ulaşımı otobüs ve minibüslerle sağlamaktayız. Bu binalar ayrıca metroya 5-10 dakika yürüme mesafesindedirler. Laboratuvar derslerimizin bir kısmını işlediğimiz Yıldırım yerleşkesine Görükle'den ulaşımı metro ve ardından otobüsle sağlıyoruz. Ayrıca Yıldırım yerleşkesi metroya 10 dakika yürüme mesafesinde olduğu için dileyen yürümeyi de tercih edebilir. Kampüsümüzden şehir içine ulaşımda sıklıkla metroyu kullanıyoruz. Ama şehrin gözde mekanlarından birçoğuna otobüste de ulaşım sağlanabilmekte.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cemil. Öncelikle umarım hepiniz istediğiniz sıralamaları, istediğiniz puanları yapıp ve isteyerek bu üniversiteyi yazmışsınızdır. Ben bugün sizinle üniversitemizin fiziki koşulları hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki üniversitemizin ilk senesi teorik ve preklinik olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Biz teorik eğitimlerimizi Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi amfilerinde ya da onun yan tarafında bulunan binada, yine Tıp Fakültesine ait bu bina, dersliklerde görüyoruz. Preklinik eğitimimiz ise bizim diş hekimliği bölümümüz daha yeni bir bölüm olduğu için şu an hastane ve preklinik laboratuvarımız kampüste yapımı devam etmekte. Peki biz bu yapımı devam ederken ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz? Bunun için de biz Yıldırım'daki Bursa Ağız Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Bu da üniversiteden yaklaşık metro ile 1 saat uzaklıkta. Siz birinci sınıfta buraya bir gün gideceksiniz. Peki bu laboratuvarın fiziki koşulları nasıl? Laboratuvar yaklaşık 45-50 kişi alıyor. Peki diyorsunuz ki 70 kişi alıyor. Biz bu üniversite, yani diş hekimliği fakültesi 70 kişi alıyor. 50 kişi oraya nasıl sığacağız? Bunun için de hocalarımızın çözümü genellikle sınıfı iki gruba bölmek şeklinde oluyor. Bir hafta bir grup kalıyor hastanede, bir hafta bir grup. Bu şekilde ödevlerinizi orada yapıyorsunuz. Zaten ilk senenin ödevleri çok zor olmadığı için yalnızca ilk ödevlerde zorlanacaksınız büyük ihtimalle. Ondan sonrasında elinize alıştığı için bu şekilde kolaylıkla olacak. Peki fakültedeki yapımı devam edenler ne durumda diye bir soru gelecek olursa. Şu anlık hastanenin yapımında bayağı ilerlenmiş. Aynı şekilde oradaki preklinik laboratuvarı da bayağı ilerleme kaydetmiş durumda. Teşekkürler.
Hem tıp bilimleri dersleri hem de diş hekimliği uygulama derslerinde gördüğümüz için derslerimiz oldukça yoğun işlenmekte. Tıp bilimleri derslerinde konular bize göre daha sade bir şekilde anlatılmaya çalışılsa da anatomi, fizyoloji, biyokimya gibi ağır derslerin varlığı, konuların fazla olması, uygulama derslerimizin varlığı ders yoğunluğunu ister istemez arttırmakta. Pek aşina olmadığımız yeni kelimeler, terimler görmemiz, konuların sadece hocaların anlattığı ile kalmayıp bizim de kendimizce araştırma yapmamız gerektiği için biraz zor olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bahsettiğim teorik derslerimizin yanında uygulamalı derslerde de ödev teslimi yapmaktayız. Fakat bu zorluklar dersten derse farklılık göstermekte olup kişinin çalışma şekline bağlı bir durumdur. Bu nedenle düzenli bir şekilde çalışılırsa her şeyin üstesinden gelinebileceğini düşünüyorum. Tercih sürecinde başarılar diliyorum.
Yıl içinde uygulamalı ve teorik olmak üzere vermemiz gereken zorunlu derslerimiz bulunmaktadır. Diş hekimliği birbirini tamamlayan ve devamlılık içeren bir bölüm olduğundan sınıfı geçmek için bu zorunlu derslerin tamamının yıl içerisinde tamamlanmış olması gerekiyor. Teorik derslerimiz için ders ortalamamızın ve final notunun en az 60 olması yeterlidir. Pratik derslerimiz için ise 60 not ortalamasının yanı sıra yıl içinde tamamlamış olmamız gereken ödevlerimiz de bulunmaktadır.
Merhaba arkadaşlar. Bursa sosyal, kültürel ve tarihi anlamda gezilebilecek pek çok yeri olan bir şehir. Boş vakitlerinizde hem arkadaşlarınızla eğlenceli ve kaliteli vakit geçirebileceğiniz yerler mevcutken hem de kendinize sosyal ve tarihi anlamda bir şeyler katabileceğiniz mekanları olan keşfedilmeye hazır bir şehir. Yurtların ve kampüsün gezilecek yerlere uzak olması zaman zaman ulaşımı zorlaştırsa da bu durumun şehri keşfetmeye engel olmadığını düşünüyorum. Eğer Bursa'ya yerleşirseniz abonman yaptırmayı unutmayın.
Üniversitenin içinde kızlar için 3, erkekler için 1, üniversiteye en yakın yerleşim yeri olan Görükle'de de erkekler için bir adet KYK yurdu bulunmakta. Genellikle 5. ya da 6. tip olup 4 veya 6 kişilik odalardan oluşmakta. Bu yurtlar üniversitede olduğu için önünden ya da yakından geçen ring otobüsler sayesinde Görükle'ye ya da üniversitede eğitim gördüğümüz alana ulaşımımız çok rahat bir şekilde sağlanmakta. Özel yurtlarsa yine Görükle merkezde olup sundukları imkanlar ve konumlarına bağlı olarak fiyatları çeşitlilik göstermekte. Ev bakmak isteyen, ev tutmak isteyen arkadaşlarımız için de Görükle'de pek çok kiralık daire seçeneği var. Şu anki güncel fiyatları 1+1 evler 7.000, 2+1 evlerde 8.500 ve 9.000 liradan başlıyor ve dönem içinde de bu fiyatlar çeşitlilik gösteriyor.
Merhaba, fakültemizin öğrencileri tarafından kurulmuş bir topluluğu bulunmakta. Uludağ Diş Hekimliği Topluluğu 2022 yılının Ocak ayında resmi olarak kurulmuş ve o tarihten itibaren de faaliyetlerine aktif olarak devam etmekte. Topluluğumuzun kuruluş amacı diş hekimliği bölümünü okurken biz öğrencilerin hem mesleki hem de sosyal açıdan gelişimine katkı sağlamak ve toplum yararına hizmet edecek faaliyetlerde bulunmaktır. Mesleki gelişimimizi yalnızca teorik derslerle sınırlandırmamak adına bizzat öğrenciler olarak sahaya inip toplumla etkileşime geçecek etkinlikler gerçekleştirmekteyiz. Uludağ Diş Hekimliği Topluluğu her ne kadar sosyal sorumluluk projelerine ve mesleki çalışmalara yönelmiş olsa da öğrenciler arasında da sosyal etkinlikler düzenlenmekte. Aynı zamanda üniversitemizin diğer topluluklarıyla bir araya gelerek ortak etkinlikler yapmaktayız. Topluluğumuzun geçmiş dönemlerinde yapmış olduğu etkinliklere oral kanser farkındalığı standları, ilkokullarda ağız hijyeni eğitimi ve ağız taramaları, kongre gezileri, bilgi yarışması gibi örnekler verilebilir.
Diş hekimliği mesleği saygın ve güzel bir meslek olmasının yanı sıra okuması gerçekten çetrefilli bir meslek. Diş hekimliği fakültesi zor, Uludağ Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ise daha zor. Çünkü Uludağ Üniversitesi diğer bölümlerinde olduğu gibi diş hekimliğinde de bir ekol yaratmaya çalışıyor diyebilirim. Yeni açılan bir fakülte oluşumuzun şu an fiziki dezavantajlarını yaşıyor olsak da yeni gelecek dönem için hem açılan Fantom Laboratuvarı hem de fakülte hastanesi ve binası açılmış, hizmete girmiş olacak. Dolayısıyla öğrenci yanlısı, akademik anlamda alanında başarılı, yenilikçi hoca kadrosunun yanı sıra tamamlanmış fiziki şartlar ve Uludağ Üniversitesi'nin prestiji düşünüldüğünde üst sıralara alınabilecek bir tercih olduğunu düşünmekteyim.